Merhaba arkadaşlar, şimdi bugün Counter Strike bir nokta altı oynayan arkadaşlarımızın Half-Life nokta exe çalışmayı durdurdu hatasını e, çözmek için e, sizlere bir yol göstereceğim. yüzde yüz çözümdür arkadaşlar bu. Öncelikle bunu başlata geliyoruz ve buraya C M D yani komut e, programını açıyoruz. Şimdi karşımıza böyle bir ekran geldi. Şimdi bu ekranda ben videonun altında vermiş olduğum e, yazıyı buraya yazacaksınız. E, şu yazı arkadaşlar. Bunu buraya yazacaksınız. Yani direkt kopyalayıp sağ tık yapıştır yaparak burada böyle bir yazı olacak ve Enter'a bastıktan sonra e, operasyon e, başarıyla gerçekleştirildiği bir yazı gelecek sizlere. Ondan sonra çarpıya basıp Counter Strike girdiğiniz zaman oyununuz açılmış olacaktır. Beni izlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bir videomuzun daha sonra diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.